Merkür'ün horoskopta bulunduğu burç bizim nasıl düşünüp nasıl iletişim kurduğumuzu anlatır. Merkür Koç burcunda çok sabırsız, ön yargılı, objektif olmakta zorlanan bir düşünce tarzı verebilir. Kullandığı dil biraz sert ve kaba olabilir. Tartışmaya girmekte kaçınmaz. Çok hazır cevap ve sivri dillidir. Sürekli en önde olmak isteyeceği için rekabet ortamlarında mücadele gücü yüksektir. Görüşlerini açık, dürüst, doğrudan, kararlı ve alaycı bir şekilde ifade edebilir. Düşünme sürecinde kendi istekleri çoğu zaman ön planda olacaktır. Bencil dürtüleri nedeniyle hoşgörüsüz ve önyargılı olmaya yatkındır. İletişimlerde, konuşmalarında sürekli kendi istekleri ve düşünceleri üzerine odaklanabileceği için karşısındakini dinlemekte de zorlanabilir. Öncü ve girişken zekası yeni işlere başlama konusunda çok hevesli olabilir. Bulunduğu ortamlarda yeni fikirler ortaya çıkarabilir. Ancak sabırsız ve tahammülsüz yapısı bu yeni fikirleri uygulamaya koyup sürdürme konusunda zorlanabilir.
İkizler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz